Belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim iki yüz yirmi iki bin sekiz yüz otuz sekiz ihale kayıt numaralı yön bilgilendirme direği, sokak levhası üretimi, tamirat, alım ve montaj işi. Toplam katılımcı bir. Katılımcının okuyorum. Antalya Karagöz Reklam Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti iki yüz kırk bin elli Türk Lirası. Tekrar ediyorum, iki yüz kırk bin elli Türk Lirası. İsteklinin teklif zarfını açıyoruz. Teklifini okuyorum. iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yedi bin elli Türk Lirası. İstekli Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü veznesine yedi bin beş yüz T L tutarında nakit teminat mektubu yatırmış. Diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat yatırıldığına dair makbuz, E K P'tan e-imza ile dair form, imza sirkülleri, Ticaret Sicil Gazetesi, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri içeren form, numunenin teslim alındığına dair belediyemiz Numarataş Servis tarafından tutulmuş tutanak.